Hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videoda söylediğim gibi, Iron Man videosunda söylediğim gibi çok güzel bir karakter Winter Soldier'la beraberiz efendim.
No need to reload. Nice.
Sağ alt taraftan da gördüğünüz gibi 3 tane skill'i mevcut. Bir adet de ultisi var. Kendisi birleşik olarak da Rocket Raccoon'la takım oluyor. Bu da sınırsız mermi sağlıyor. Onu çok uzun bir şekilde sonra anlatırım. Efendim sağ tıkı ne kadar basılı tutarsam
Come back here!
o kadar uzak mesafeye çeker. Ben bu alıştırma ayarlarından yetenek bekleme süresini de kapatayım. Ne kadar beklediğini sonra gösteririz. Bekleme sürelerini görmeniz için genelde ben kapatıyorum. Şimdi sağ tıka basılı tuttum mesela şuraya kadar çektim efendim. Tuttum, çekemedim. Niye? Ne kadar çok basılı tutarsam o kadar çok uzun bir mesafe gider.
No need to reload.
Yani
Nice.
20 metreyi mesela buradan çekmiyor. Şurası kaç? 1, 2, 15 metredir. 15 metreye kadar çekiyor.
Here. Not today.
Onu söyleyebiliriz. Sol shift efendim
You're up!
havaya kaldırıyor. E skill'i karakter normalde nötralize ediyor. Havada uçan bir karakter varsa, hatta onu şuradan hemen hızlıca göstereyim. Nötralize ediyor. Yani kısaca karakteri durduruyor. Hatta şu, aynen değil mi? Buydu. Bununla gösterebilirim bunu. Geldim. E'ye bastım. Ha, aşağı düşüyor. Bu kısa süreliğine de olsa aşağı düşüyor. Şimdi gelelim ultisine denk getirirseniz oyunun sonuna kadar bu ultiyi yaparsınız.
Incoming!
Bunu da alıştırma ayarlarından ben kapatıp göstereceğim şimdi. Buna bir kere vurdum, canı az değil mi?
Armed and dangerous! Again!
Kırmızı bar var. Ben bunu vurduğumda kırmızı bar direktman onun öldüğünü sayıyor gibi bir şey.
Again! Again! Again!
Şimdi bence anlaşılmıştır.
Never stood a chance.
Anlaşılmış mıdır? Evet, anlaşılmıştır. Yani ben birini Q ile öldürürsem kırmızı bir bar geliyor. Şuradan hemen bir ultiyi alayım ben.
Armed and dangerous!
Bu adam demektir ki bu canı şu kısma gelirse bu adam direktman ölecektir. Yani onu nasıl gösterebilirim? Geldim. Ultimi aldım. Buna vurdum. Bunun
Armed and dangerous!
bir ulti canı kaldı. Bir ulti canı kaldı. Bu mantıkla zaten kafasının üstünde gösteriyor.
And stay down.
Hani elinizde ultiniz varsa, ultim gitsin be. Hı. Ultiniz varsa ben buraya geldim, diyor ki bana ultiyi kullanırsan bu karakter direktman ölür. Geldim, öldü.
Again!
Geldim, öldü.
Never stood a chance.
Olay tamamıyla bu.
Tech like this wins wars.
V'de herhangi bir şey yok. Başka bir şey yok. Normalde 3 mermi kullanıyor kendisi.
Target neutralized.
Ama Rocket Raccoon gelir de bunu verirse size hem ateş hızınız artıyor hem de sınırsız merminiz oluyor.
Another one off my list.
Bunu söyleyebilirim. Başka anlatmadığım bir şey kaldı mı? Düşünüyorum. Sanırsam hiç kalmadı. Bilmediğim veya eksik bildiğim bir şey varsa bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın efendim. Şimdi gelin bakalım bu karakterle maçlarda neler yapacağız. Efendim geldik. Bakalım bu maçta Winter Soldier'de neler yapabileceğiz, neler yapamayacağız.
You have to stop them from securing the mission area.
Venom var. Spider var.
I've got eyes on an enemy.
Rocket Raccoon arkana bak.
Found one of their soldiers. Thanks for the upgrade, Rocket. We're done here! Stick around!
Düştü.
We're done here! I needed one of these. Got one. Back in action.
The next version of me I meet is nicer.
Ve
Bedava bir kill daha aldım. Infinite ammo hilesi açtım az önce ve bitti.
<chuckles>
Armed and dangerous!
Ulan şu kralı öldürseydim var ya bendeydi biliyor musun ya?
Nasıl vuruyor ki sis bombası o kadar?
I am ready to put on a show!
Much better. Armed and dangerous! Again! Again!
Only 60 seconds left.
Playtime's over!
Vermediler.
Here they come.
Orasının orası şey spawnları olduğunu unutuyorum.
I needed one of these.
Aslında da dayağı yersin.
Aa, geliyorlar, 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 peşimden geliyorlar.
Not so fast!
Down to 30 seconds.
We make a good team.
Harika.
Don't back down.
Losing is not an option. Playtime's over. Come back here. Not today.
Çok güzel.
Final 10 seconds. Double KO.
Compared to me, you're an amateur, Castle. That's what I needed.
Ortada mevzu büyük.
Keep fighting until we have a winner. That's three.
Tüh, vuramadım.
Another epic
Evet efendim, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin efendim. Ultiyi beceremedik ama olsun. Kendinize çok dikkat edin.